Ben Atan Fatih Sultan Mehmet Han, surların ötesindeki hayallerin efendisi, gemileri karadan yürüten cesur komutan. on iki yaşında babamın isteğiyle tahta çıktım. bin dört yüz elli üç yılında henüz yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fethedip halkım tarafından Fatih ünvanına layık görüldüm. İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapattım ve yeni çağı başlattım. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur. Sözleriyle beş yüz altmış sekiz yıl önce müjdelendim. Topraklarımın sınırlarını genişletmek için denizin gücünü karaya taşıdım. Gemilerimi dağları aşarak İstanbul'u fethettiğim gün, kılıcım cesaretimle bir bütünleşti. Bu an sadece bir zaferin değil, tarihin kendisinin yazıldığı bir simgedir. Akıldan öte, stratejik zekayla donanmış bir lider olarak gemilerimi karadan yürütmek sadece bir fetih değil, aynı zamanda bir kudret gösterisiydi. İşte ben, Fatih Sultan Mehmet Han, denizleri karaya taşıyan bir imparatorluğun efsanevi hükümdarı, tarihin en parlak sayfalarını yazdım. Şimdi sana sesleniyorum, torunum, kalk ayağa, silkin ve kendine gel. Sen benim torunumsun, mirasımı taşı, tarihini bil ve büyük birer lider olma yolunda ilerle.